Cümleten selamünaleyküm, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz haftanın takviyesi. Kümesimizde küçük çaplı bir takviye yapacağız. Bu takviyeyi yapmanızı öneririm. Şu an tavuklarım sesini de duyuyorsunuz. Aşırı neşeliler, hiçbir sağlık sorunları yok. Maşallah. Ama arkadaşlar şu anki yapacağımız tarifle tavuklarımızın verimi hiçbir şekilde düşmeyecek. Hiçbir şekilde sorun olmayacak. Daha rahat yumurtlayacaklar. Kurt tavuğu istiyorsanız kurt tavuğu olacaklar. Yani ne ararsanız bu tarifte arkadaşlar. Buyurun geçelim yapalım birlikte. Evet arkadaşlar. Bugün sabah işteydim, çalıştım, geldim. Tabii suyunu hazırladım. Kolaylık olsun diye. Arkadaşlar tarifimiz bu. Görüyorsunuz. Yani bu tarifle tavukların mutluluğunu artıracağız inşallah. Şöyle bakabilirsiniz. Bu tarif bomba. Bunu bu şekilde arkadaşlar. Suyumuz ılık olacak. Mayanın çözülmesi için, daha güzel mayalanması için su. Bu yaş maya arkadaşlar. Bunu atıyoruz. Karıştırıyoruz. Bu özlendikten sonra arkadaşlar bunu tavuklarınızı susuz bırakmayı tercih ederseniz daha iyi olur. Çünkü hepsinin içmesi gerekiyor. Yani, yumurtlamayan tavuklarda 3 gün sonra etkisini göreceğinizi düşünüyorum. İyice karıştıralım, hazırlayalım arkadaşlar. Evet görüyorsunuz, tadını bilen tavuklar yere döküleni bile içiyor. Bakın şimdi arkadaşlar. Ben bu takviyeyi haftada bir gün kesinlikle yapıyorum. Yapmanızı tavsiye ederim. Yani tavukların genel durumunu şöyle baktığınız zaman anlarsınız. Ne kadar sağlıklı, ne kadar dirençli olduklarını buradan görebilirsiniz zaten tüylerinden. Daha yani şöyle düşünün, sarı tavuğumuz bile şu an tüy dökümüne girdi. Daha havalar yeni ısındı. Yani düşünebilirsiniz, bu kadar tavuklarda etkisi var. Ben bunu haftada bir gün kesinlikle uyguluyorum. Daha önceki videomda söyledim. İzlemeyen arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlar, her videoda bilgi vermeye çalışıyorum. Takip ederseniz hepiniz bu bilgiye sahip olacaksınız. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Şu an görüyorsunuz tavuklarımız şimdi her biri suyunu içecek. Bugün gün boyu bunu içecekler. Dışarı salacağız biraz sonra, biraz gezinecekler ki daha hızlı bir şekilde suya dönecekler.
Gördüğünüz gibi hepsi zaten neşeli. Bu tarifi yapmanızı tavsiye ederim. Çok pahalı bir şey değil yaş maya. Bakkal ve bütün marketlerde bulabileceğiniz bir malzeme. Görüyorsunuz. Tavuğumuzun bir tanesi şu an yumurtlayacak galiba. 3-4 gündür yumurta almıyorum. Yaklaşık bir 10-15 kadar büyük ihtimal yumurta vardır diye tahmin ediyorum. Fazla olması gerekiyor. Evet arkadaşlar. Verecek olduğum bilgi bu. Buyurun birlikte tavuklarımızı bırakalım, izleyelim. Hemen şöyle kapısını açıyorum. Eminim ki onlar da özlemiştir. Sonra güvercinlerimizi bırakacağız. Gelin bakın kızlar. Diğerleri de birazdan çıkacaktır. Şu an güvercin kümesimizi de bu şekilde açıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar tavukları bahçeye saldım. Biraz burada gezinsinler. 1-2 saat kadar sonra içeri tekrar kapayacağız. Bu arada bunu da es geçmeyeyim. Aynı şekilde buraya da söyleyeyim arkadaşlar, bu da bilgi olarak. Bunu sadece tavuk geneli olarak değil, bütün kanatlı hayvanlarda kullanabilirsiniz. Üretim yapacak olduklarınızda. Nasıl derseniz, ben güvercinlerde de aynı şekilde mayalı su kullanıyorum. Tabi sürekli mi kullanıyorum? Hayır. Nadiren bir şekilde ister istemez takviye olsun, kuruluk gibi hastalıklar geçirmesinler diye bu şekilde bunlara da veriyorum. Bunu da bilgi edinmiş olalım. Şöyle güzel bir görüntü. Bunları ilerleyen zamanda tek tek kafeslere ayırır mıyım? Hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimal ayırırım diye düşünüyorum. Beyaz için de ayrıca tabi bir tane tavuk almayı düşünüyorum arkadaşlar.
Görüyorsunuz tavuklardaki neşeyi. Arkadaşlar çıkanlardan, civcivlerden satmayı düşünüyorum. Tabii ilk etapta kendimiz için biraz üretim yapacaktık. İsterseniz eğer sizlere de aynı şekilde istediğiniz ispeçlerden bunların yumurtası olur ya da diğer istediğiniz bir hayvan cins varsa hepsi elimizde, gördükleriniz görmedikleriniz dahilinde mevcut arkadaşlar. Aynı şekilde yaparız, üretiriz, yardımcı oluruz, civciv halinde gönderebiliriz. Bu 15 günlük kadar yaptıktan sonra gönderim yapıyoruz genelde. Çünkü neden derseniz 10-15 gün altında gönderdiğimiz zaman yola dayanmayabiliyorlar. O yüzden tercihimiz o yönde. Evet, bugünkü videomuz buraya kadardı. Küçük bir hem sizin için işten geldim. Bugün de bir video atayım dedim. Arkadaşlara bilgi amaçlı. Bugün çünkü kümeste bir takviye günümüzdü. Bilen bilmeyen arkadaşlara tabii bu biraz meşhur oldu aslında ama görüyorsunuz, bu arada bölüyorum. Eşleme yapıyorlar. Yumurtalarda hiçbir sorun olacağını düşünmüyorum. Bugün dedim bir bilgi vermek istedim arkadaşlar sizlere. Yani bunu sadece yumurtayı kestiğinde değil ya da herhangi bir hastalıkta değil. Bunu verdiğiniz zaman bu pıskırmalar olsun, tüy dökme sorunu varsa onu aynı şekilde zaten tavuk tüy dökemediği zaman bile stresi girip yumurtlayamayabiliyor. Şu an benim sarı tavuğum tüy döküyor ama yumurta da arkadaşlar. Kartal tavuğumuz. O da aynı şekilde şu an daha bülüçken yani ferikken şu an tüy dökmeye başladı. Yumurtaya çıkacak yani. Burada anlatmak istediğim arkadaşlar sizlere verebilirsiniz bunu düzenli olarak. Haftanın bir gününü belirleyin. O günler aralığında verebilirsiniz. Tabi bu harici dediğim gibi bir tane daha takviyem var. Bunu direkt bugün tek doz olarak almalarını istedim. Yarın da aynı şekilde diğerini yapacağım. İkisi karışım gibi olacak. Yan yana ayrı suluklarda olacak tabi. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Yarınki videoda aynı şekilde kaldığımız yerden arkadaşlar devam edeceğiz. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım. Evet arkadaşlar, teşekkürler.